Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Mayasız pişi yapacağım arkadaşlar bugün öğlen çayın yanına. Şöyle bir bardak bir kase e, yoğurdumu aldım. Bir tane de yumurtayı, bir paket kabartma tozu, çay kaşığıyla azıcık da karbonat koyacağım. Karbonatın kokusunu çok severim pişilerde. Şöyle azıcık da kabartma tozu koydum. Tuzunu vereceğim arkadaşlar. Şöyle iki tatlı kaşığı da tuz verdim. Bir bardak kadar da suyunu koydum. Evet, yoğurmaya başlayacağım. Çocuklar okuldan gelesiye kadar hemencik yapacağım arkadaşlar. Mayasız. Bu da çok güzel oluyor. Eğer ki mayanın çok güzel böyle şeyin pardon pişinin çok güzel kızarmasını istiyorsanız, renginin böyle muntazam olmasını, güzel kızarmasını istiyorsanız bir tatlı kaşığı da pekmez koyabilirsiniz. Ben karbonat da aynı aynı görevi görüyor. O yüzden karbonat koydum. Eğer karbonatınız yoksa bir tatlı kaşığı kadar da pekmez koyun. O zaman pişiler daha güzel kabarıyor, kızarıyor. Evet. Biraz daha unumu alayım. Yeterlidir. Evet. Evet arkadaşlar, hamurumu masaya aldım. Şöyle. Eşit parçalara böleceğim. Pizza şeklinde. Şöyle üçgen yapacağım arkadaşlar. Şu şekilde hızlarını yuva yapalım.
Evet. Şöyle kaç tanesini daha hazırlayayım. Bir taraftan kızartmaya başlayacağım arkadaşlar. Evet. Hamurun bu kısmını ayırıyorum. Akşam okuldan gelenlere yaparım. Bunlar bugün öğlen gelenlere yetecek. O yüzden yoğurdum hamurun bir kısmını kaldırıyorum arkadaşlar. Birazı üçte geliyor, birazı dörtte geliyor çocuklarım. Sıcak sıcak yesinler. Çocuklarım, torunlarım. Evet, şöyle küçücük açtım. Kızartırken keseceğim arkadaşlar. Şimdilik öyle beklesin beni. Hepsini de açayım. Tavayı da ocağa koyarsan iyi olur Esra. Pembe tavayı koy. Evet arkadaşlar. Birkaç tanesini açtım. Şöyle hamurlarımı kestim. Kızgın yağı buluşturma zamanı geldi arkadaşlar. Evet, şöyle hamurlarımı aldım yanıma. Evet. Ocağın başına gidiyoruz. Evet arkadaşlar, bakalım bir tane atayım. Kızmış mı yağımız? Evet.
Evet, şöyle kabarmaya başladılar. Bakın, karbonat koyduğum için hemen çabuk kızarıyor arkadaşlar. Eğer ki karbonat koymak istemiyorsanız bir kaşık pekmez koyun. Pişileriniz daha kolay kızaracak. Evet arkadaşlar, pişilerim hazır. Şöyle kızardılar, kabardılar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Videoma abone olursanız sevinirim kanalıma. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlarım. Aboneliklerim de ücretsiz, beğenilerim de ücretsiz. Evet, bakın. Pamuk gibi. Çok güzel oldular. Dur bir tane sıcağından size, soğuğundan size böleyim. Bakın. Yumuşacık oldu. Görün. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşürüz.